Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig'in 22. haftasında Karagümrük'te deplasmanda berabere kalan Beşiktaş'ın 5 maçlık galibiyet serisi sona ermişti. Şampiyonluk mücadelesinden kopmamak adına kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına devam eden Beşiktaş, yıldız futbolcuya siyah beyazlı formayı giydirmeye çok yakın. Kartal, Süper Lig'de Sivasspor ile oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Teknik direktör Şenol Güneş'in yönetiminde yapılan antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. İdman, ısınma koşuları ve pas çalışmasıyla başladı. 5'e 2 pas çalışmasıyla devam eden antrenman, taktiksel çift kale maç ile sona erdi. Siyah beyazlarda yaklaşık 4 aydır sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen başarılı oyuncusu Ghezzal'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Deneyimli teknik adam Güneş, Sivasspor maçının kafilesine Cezayirli yıldız futbolcuyu da dahil etti. Ghezzal en son ligin ilk yarısında oynanan Trabzonspor maçında görev almış ve sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Kartal'da Sivasspor kadrosu açıklanırken orta saha futbolcularının eksikliği de gözden kaçmadı. Yeni transfer Hadzi Ahmetoviç de kadroya dahil edilirken Salih Uçan, Josef de Souza ve Radman sakatlıkları, Gedson Fernandes ise kart cezası nedeniyle kafilede yer almadı. Beşiktaş kiralık futbolcusu Hollandalı golcü Weghorst'un takımdan ayrılmasıyla eski yıldızı Aboubakar ve orta sahadaki eksiklik nedeniyle de Amir Hadzi Ahmetoviç transferlerini resmen bitirmişti. Beşiktaş Hadzi Ahmetoviç transferinin ardından Süper Lig'den ikinci transfer bombasını da patlatıyor. İddiaya göre Kartal, Karagümrük'ün yıldız futbolcusu Fabio Borini transferinde mutlu sona çok yaklaştı. Karagümrük ile Borini'nin transferi konusunda ufak pürüzleri kaldığı öğrenilirken bu sorunların giderilmesinin ardından resmi imzaların atılması bekleniyor. Bu sezon Karagümrük'te muhteşem bir performans ortaya koyan Fabio Borini 20 resmi karşılaşmada forma giyerken 13 gol atıp 8'de asist yaparak toplamda 21 gole katkı sağladı. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder ve en kısa sürede görüşmek dileğiyle hoşça kalın.